Kar küresi var.
After all this time, always.
Always. Beni sevmedi çünkü.
Çek fotoğrafını çek.
Topi.
Dobby.
Slytherin. <laughs> Günaydın. İkinci günden günaydın. Bugün hava hiç, dün hiç yağmur yağmamışçasına güneşli. Ama akşam yine yağmur gösteriyormuş. Bugün çok heyecanlıyım. Çünkü otuz bir yaşımda e, görmem gerekenler listesindeki bir yeri göreceğim.
Bugün mü?
Evet, bu seneki doğum günü hediyem.
Söylemedim mi nereye göreceğini?
Hayır, söylemedim.
Neden?
Söylemedim.
Neden söylemedim?
Sürpriz.
Sürpriz diyorsun da.
Ha.
Videonun altına yazacaksın Harry Potter diyor.
<laughs> Ay doğru. Tamam, sürpriz değil. Harry Potter'ı görmeye gidiyoruz. Bir yere gidip servise bineceğiz. O bizi götürecek e, Warner Bros'a. Ondan önce bir kahvaltılık yer arıyoruz şu anda.
Starbucks var bu arada istiyorsan direkt Starbucks.
Yok, Starbucks yapmayalım ya. Yani böyle krepli mrepli ya da böyle waffle'ımsı şey mi yesek? Şöyle bir yer. Ama bu tatlıcı gibi. Aa yok, içeride kahvaltılık şeyler var, evet. Bakalım mı?
Bakalım.
Biraz fazla sıra var sanki.
Çünkü tek yer burası var da o yüzden.
Aa.
Yani.
Gel girelim.
Çok bir şey bulamayacağız da.
Vazgeçtik, çok hamur dendi.
Yine gidip yine hamur yiyeceğiz bu arada.
Allah tatlına bak. Şimdi o servise gitmek için Victoria durağında indik. Tabii yine sizin aldığınız tura bağlı o. Ee, siz yine kontrol edersiniz ama çıktığımız yere bir bakar mısınız? Biz şöyle peynirli düz bir tost aldık ama deli gibi bir çeşit var. Ve bunlar günlük olarak hazırlanıyormuş. Çok iyi ya. Keşke bize de şöyle sandviç, şöyle avokadolu peynirli, muhteşem görünüyorlar. Meyveler, yoğurtlar. Biz içeri girdik ve ben gerçekten e, o kadar heyecanlıyım ki şu anda. Kafayı yiyeceğim. Berkay'ı daha içeri girmeden bekliyorum, lavaboya girdi. Size burayı göstereceğim.
Sıradayız hala bu arada. Daha içeri giremedik. Daha içeri giremeden Damla Hanım buralardan büyülendi. Çocuğum benim.
Buraya iyi bak. Buraya. Şuraya iyi bak. Biraz sonra maaşını yiyeceğim orada. <laughs>
Şey, <laughs> şurada içeride, şurada mı?
Şurada yiyeceğim.
Çıkarken mi?
Yılbaşı süsleri var, ağaç süsleri var. Bak sweatshirt çok güzel. Kar küresi var. Kendine bu psikolojiyi hazırla. Bütün kiramızı, balımızı, yorumumuzu yapalım.
O kadar yapmayalım. O kadar yapmayalım.
Wusstet ihr, dass Harry Mini ist?
Çocuğumuzun odası. Burada şeye benzememiş mi? Bir tane kız var ya. I've got school. Uyanıyor ya böyle. I've got school.
I've got school. Nah, I'm not laughing. I've got school. Now let's push the door gently. And give a round of applause for our birthday helpers. What a beautiful. And the studio light uh, smell a little bit. Uh, yes, we have. And I'm so happy to say that.
Damla Hanım nasıl hissediyorsunuz?
Çok güzel görünmüyor mu? Ağlayacağım gerçekten, zor tutuyorum kendimi.
yedide oruç açıyorlarmış akşam. Bak bakayım bana bak. Sen demin ağladın mı film o küçük şeyi izlerken? Bu arada demin buradan onu da anlatalım. Burası ne salonuydu? Yemek salonu değil mi? Hall.
Evet. Ha.
Hall. O yemek salonu önce hani daha yeni girdik yani. Bir yarım saat kırk dakika öncesinde böyle bilgi vermek için şey yapıyorlar. Böyle bir küçük bir film falan izlettiler, video izlettiler mesela biraz kamera arkası gibi. Ondan sonra artık tura başlıyorsun. Yani sana ilk o deneyimi veriyor bu arada. Çok da iyi. Aa, şuraya oturayım mı?
Ne?
Çok yorulmadık mı?
Otur.
Sen bugün hayatta yorulmazsın. After all this time.
Always.
Always. Neye bakıyorsun? Kocanın iki bin iki senesinde kazandığı kupalara mı? Aa şey salon burası.
Bizim oda, bizim, bizim Slytherin'in coming room'u burası.
Slytherin. Sen Slytherinci misin?
Ben Slytherin'im.
Next to ha- uh, Harry or someone else, let's say they're walking down Diagon Alley, that would be Martin Bayfield in this massive suit here. But
It's not every day your young man turns eleven now, is it?
we'll do one more.
Martin, Harry? You wouldn't be talking about me now, would you?
Bu tabloların hepsi, demin Damla söyledi, dediğine göre film için çizilmiş ve hepsi de kullanılmamış. Fotoğraf çekiliyoruz. Parayladır büyük ihtimalle de tabii. Fotoğraf çektirmesi değil de alması parayla. Evet, demin bir fotoğraf çektik. Fotoğraf video, bir tane poster aldık. Damla onu Instagram'dan gösterir ya da buraya video araya bir yere koyar.
Bu el var ya, bu bunu filmde ilk izlediğimde kaç yaşındaydım hatırlamıyorum da ilk çıktığında işte. Bunu bir, bir sahne var, Harry elini getiriyor, böyle koyuyor, bu bir anda kapanıyor. O kadar korkmuştum ki hala bu sahneyi izlediğimde o sesin çıkacağını bile bile oluyor. Disneyland'a gitsem bu kadar mutlu olmayacaktım. Bu ne? Bu ne? Aa, pasaportun damgalı hepsi biliyorsun burada.
Evet.
Ama benim pasaportum yok.
Ama Harry Potter pasaportum yok.
Evet, girişte almadık diye mi oldu bunlar?
Evet.
Bana Berkay,
Bak şu şekilde.
Berkay bana pasaportumu almamış.
Şu şekilde. Sebebini anlatmak ister misin?
Berkay bana pasaport almamış. Sebebi seni beni sevmemen.
Vardır bu arada. <laughs>
Şeyli tabak var, fincan var, gel.
Kimin fincanı bu?
Bu ecel. Şey tam Türkçe çevirisine göre söylüyorum bu arada. Beni sevmedi çünkü.
Damla nerede? Kaybettim yine ya ben bunu. Nereye gitti? Burada.
Bunların içine de girebiliyorsun biliyor musun?
Girebiliyor muyuz?
Trenin içine girebiliyorsun.
E hadi gel.
Foto çekmeyecek miyim?
Fotoğrafı çekeceğiz, gel. Çekelim bir fotoğraf. Boş. Boştakine git orada. Ne yapıyorsun?
Duvardan geçmeye çalışıyorum.
İttir ittir. Bir şeyler var orada değil mi?
Şimdi vagona gireceğiz. Şöyle bir sırası da var. Ah, burada bir burada bir mağaza daha var. Şekerler var. Hii. Chocolate Frog var. Altar şeklinde bir çikolata var. Her tatta şekerler. Kulak kiri tadında.
Şey mi? Akide şekeri mi?
Kulak kiri tadında.
Kulak kiri mi?
Evet var.
Filmdeki şeyler mi?
Evet. Ya gerçi burada o gerçekte olanlar yazıyor. Şimdi bak mesela şimdi bunda burada böyle şeyler var. Ben nasıl bir görüntü alamıyorum? Şimdi bu ne? Benim bundanım olmasın mı? Şimdi benim şimdi benim
Tişört güzelmiş ha.
trenli anahtarlığım olmasın mı?
İşte. İşte işte. Bak şu aşağıdaki tişört güzelmiş.
Hangisi? Hogwarts mı? Sen sırt çantasına bak.
Gördüm, evet, çok güzel. Şimdi gelecek. Gelecek şimdi şu tabelayı almak isteyecek. Tanıyorsam isteyecek.
Kaç pound o? Parası yazmıyor arkadaşlar. Bedava. on beş pound. Burada farklı şeyler var.
Peki, peki bunların ama en sonunda bir tane büyük vardır. Hepsi orada yok mudur?
Bilmiyorum işte. Hogwarts mektubumu aldım.
Aldın mı? İyi. Evet, şimdi trene giriyoruz.
Çanta ne yapıyorsun?
Ben sığmıyorum buna bu arada. İstersen bir beni göster.
Berkay bu trenle okula gidemez. <laughs>
Ver.
Burası Azkaban Tutsağı'ndaki Hortkuluk'un geldiği vagon. Bakalım hemen içine. Hedwig'in kafesi. Abi, o kadar güzel detayları koymuşlar ki bakın.
Burası da turun başında size söylüyorlar. Arada diyorlar bir soluklanabileceğiniz bir yer var. Ee, orası işte buranın meşhur Butterbeer'ından var Harry Potter'ın. Vesaire vesaire. Bak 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 surata bak bak.
Ama ilk kez Butterbeer deneyeceğim. Ve Butterbeer'e dondurma da aldık ve bu kaplar bizde kalacak. <laughs> Önce Butterbeer deneyelim.
Dene bakalım. Beklentin en yüksek oldu o. Kötü diyen çok bu arada.
Kokusu yok. Üstündeki yağ bence. Bu zamana kadar izlediğim videolardakiler niye bunu beğenmemişler? Gerçekten çok güzel. O zaman dondurması daha güzeldir. Deniyor.
Krema, evet kremadan denk gelemedim.
Butter ya.
Güzel bu arada.
Ben de beğendim.
Kötü.
Bence çok güzel.
Bayağı iyi.
Değil mi? Şöyle de bir şey.
Bu işte bizim küçükken o McDonald's'ta yediğimizin aromalısı. Buydu abi McDonald's'ın o dondurması. O hepimizin sevdiği yedi.
Çok beğendim. Ya Butterbeer beğenmeyeni anlayamadım.
Yemek yerinden sonra çıktığınız ilk yer. Bak şurada arabaları da var. Karşıda. Burası. Oo.
Çeksene fotoğrafı. Elinde şey gibi duruyor ya.
Çek fotoğrafını çek.
Ha?
Bakayım.
Tam şu an inek gibi değil miyim? Mördler olur ya böyle.
Tipin öyle değil de. Ben biliyorum öyle olduğunu.
Berkay içerisi çok güzel. İçerinin her detayını çekecek. Her detayını, hiçbir detayını kaçırma. Çocuk bana bakıyor. Çok acayip tepkiler verdi. Hala bakıyor. <laughs> Hadi. Bu Cansu'nun en sevdiği sahne. Cansu'nun en sevdiği sahne.
Oh yeah. Yeah, I've, I've been beaten loads of times.
Dobby. Dobby.
Koştur koştur gidiyor. Yemin ediyorum beş yaşındaki çocuk gibi ya. Ne o?
Müzik.
Ha, müziği mi basıyorsun? Evet, Knight Bus'ın önünde fotoğrafımızı çektirdik. Evet. Arabaya galiba binebiliyorsun bu arada.
Kar mı yağıyor?
Ne?
Kar mı yağıyor?
Evet.
Ee, gerçek kar mı bu? Burada bir şey mi yaptılar?
Buranın şeyi ya. Arada atıyorlarmış ya.
Berkay kar mı yaptılar?
Evet.
Berkay kar mı bu?
Evet.
Gerçek. Gerçek değil değil mi? Gerçek değil.
Gerçek değil. Ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha, değil mi? Hanımefendi boş musunuz?
Boşuz.
Müsait mi?
Buyurun.
İyi hadi.
Neyse sıra bekliyorum.
Gel hadi. <laughs> Seslere bak. Sana bir şey diyeyim mi? Anla, anlat ben demeyeyim, sen anlat kameralara. İki elle neler yaptım. Videolar, fotoğraflar.
Ay şimdi bu kar gerçek mi?
Bu kar gerçek değil tabii ki de, saçmalama ya. beş derecede kar mı yağar? Yağar mı?
Yağar tabii ki.
Yağmaz.
Yani yağar tabii ki.
Aa.
Aa. <laughs> Arkadaşlar bir şey göstereceğim <laughs> size. Geç geri. Geri geç. Gösteriyorum ama lütfen.
Çıkar çıkar, hırsız cebindekileri çıkar. Peçete aldık da temizledik bunları ya. Bunları bu arada alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ama burada temizleme şeyi de var yani bizim gibi şeyle uğraşmayın. Peçete almış da temizlemiş de vesaire vesaire, bununla uğraşmayın. Ama şimdi bir daha kurulamak zorunda kalacağım.
Yok, kurulamadan koyacağım direkt.
Kurulamadan koyma, üşürsün. Islak şey koyulur mu kız şey?
Ama şey yok.
Peçete al içeriden. Kar yağıyor. Bilmiyorum. Görebiliyor musunuz? Kullanılan şeyler mi?
Kullanılan, denenmiş. Hani bunu mu yapsak, şunu mu yapsak diye denenmiş şeyler.
Ha, hep denedikleri şeyler. Burada var.
Lace foundation. Each hair is individually knotted onto the
Gringotts'a girdik.
Çok iyi.
Ama asıl
Başkan orada değil mi?
başka.
Başkanım.
So as we saw Harry trying to get to the car and the set, Make the treasure appear to glow throughout the scene. We, we've got a sense of
Berkay koş kılıcı tut. Berkay koş kılıcı tut. Hazır mısın? Cebindeki şey.
Gözüküyor mu?
<laughs> Beatrix'in kasasındaki hortkuluk.
Gözüküyor değil mi? Evet.
Abi ee, ben buradan saat üçte nasıl çıkacağım?
Heh.
Ağlayacağım galiba.
Şaka mı?
Just go slowly, just take it all in because you can see it better from up here. Just wait, please. It's not. This is it. It's not. This is
İnanılmaz değil mi? Bak. Demin geceydi, şimdi güneş açtı. Sonunda da artık bir şeyleri satın alabildiğimiz bir yer- yerler var.
Bak Asa'yı oradan alabiliyorsun.
Ha. Bu arada son yerdeki alışveriş mağazası çok büyük.
Dobby var, Dobby var.
Şöyle çok büyük, hani çok büyük deyip de şey zannetmeyin. Eşya çok. Buraya vakit harcamanız lazım.
Ama şey fiyatını görmüyorum. Ha, oha kırk pound ne ya? Bunu alıyorsun.
Evet.
Harry Potter Monopoly var evet. Değil mi?
Kitapları da var aşağıda bak. Karışık.
Çok iyi bu arada. Ne kadarmış?
yirmi beş pound duruyor.
İşte götüremeyiz, o yüzden alamayız.
yirmi beş pound'a alırdım ben bunu.
Yemin ediyorum alırdık ha.
Deneyebiliyor muyum?
Deneyebiliyorsun.
Diyorum, denedim. Hazır mısın?
Hazırım.
Slytherin.
Şu an pasaportları damgalıyor. Damla Hanım girerken,
Çok üzülmüş. Pasaportlar burada information'daymış arkadaşlar.
ilk girerken girmeden önce alın aynen.
Bize kimse beklemiyor. Evet, bize kimse bunu söylemedi ve ben içeride damgalattıklarını gördüm. Ama çıkışta bizim için damgalıyor şu an. Çok mutluyum. Cebimden bardağı çıkartmışız.
Koy şey, evet.
Çok mutluyum şu an. İnanılmaz mutluyum şu an. Ya beni bir insanoğlu şu anda bunu bana yaptı.
Bak bu etti işte.
Şu anda beni çok mutlu etti.
Evet Damla Hanım.
Benim hale bak ama. Aa, şeyler ışıkmış.
Nasıldı? Nasıldı?
Çok güzeldi ya.
Bence benim fikrim ikinci kısım daha iyiydi. O bizim yemek yerinden sonraki kısım daha iyiydi.
Ya bir anda Green, Gringotts falan inanılmazdı. Görselleri de inanılmazdı. Hogwarts'ın küçük şeyini yaptıkları yer.
O evet. Küçük mü?
Küçük. Küçük evet. Amerika'dakine kıyasla küçük.
Maşallah.
Orası çok güzeldi. Ee, ya son kısımlar gerçekten çok güzeldi. İlk kısımlar da çok güzeldi ama son kısımlarda bir şoka girdik. Bize, kız bize el salladı biraz önce.
Mesela hiç o aralardaki shoplara girmeye gerek yok. En sonki shopta hepsi var zaten.
Evet, en sondaki shopta hepsi var. Hiç aralarda boşu boşuna vakit kaybetmeyin. Biz bu arada biraz önce, sen söyledin mi? Erken geldik buraya. Çeyrek geçe, çeyrek geçe sandık otobüsü.
Ha yok, söylemedim, hayır.
Çeyrek geçe koşarak geldik bu arada. Sonra <laughs> öğrendik ki elli geçeymiş.
elli demiş. Ben elli anladım. Aynen. elli geçeymiş.
elli geçeymiş. O yüzden şimdi geldik. Bir sürü şey aldım.
Şimdi merkeze
Merkeze gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz. Yarın bir Christmas marketler gezeriz.
yapacağız bir şeyler. Akşama plan yaparız.